Değerli emekliler, yayınıma hoş geldiniz. Sizler için maaşların daha iyi olması için önemli bir artış silsilesi geliyor. Emekliler için daha iyi şartlara ulaşmak için önemli adımlar geliyor. Evet, emeklilerin maaşını daha iyi hale getirecek önemli adımların en önemlisi Mayıs'ta olacak olan intibak reformu. Ve bu reformla birlikte yepyeni bir dönemin kapısını aralayacak emekliler ve daha iyi bir maaşa ulaşmanın sevincini yaşayacaklar. Bunun adı düşük maaşlı emeklileri artık hatırı sayılır bir portföye eriştirmek. Kıyasıya bir mücadele var. Yoğun bir koşuşturma var. Ve bunun sonucunda olumlu sonuçlar ve olumlu adımlar var. Emekli maaşının daha iyi hale gelmesi adına kesintisiz çalışmaların yürütüldüğü bir dönemdeyiz. Ve bunun sonucunda emekliler asgari ücretin altında maaş almayacak. Aslında Mayıs'taki emeklilik reformunun ana arteri, ana mecrası bu değerli izleyenler. Yani 1300, 1500, 1800 hükümeti seçim meydanlarında yıpratıyor. Bu vesileyle daha iyi şartlara gelmek ve bu konuda iyi sonuçlara ulaşmak adına elinizden geldiği kadar her şeyi her şekilde güçlü bir şekilde vurgulamak gerekiyor. Ama ne var ki işte beklentimiz sonuç almak. Yani Mayıs'ta emeklinin bu düşük maaşlı portföyüne bir damga vurulması ve artık sonuçlara gidilmesi ve bunun sonucunda sonuçları almamız ve ulaşmamız. Evet değerli izleyenler, emekliler bizler için çok önemli. Emekliler bu yönden gerçekten belli bir seviyede ve belli bir portföydeler.
1300 TL alan emeklilerin 1024, 1500 TL alan emeklilerin 824, 1800 TL alan emeklilerin de 524 TL zam alacak olacağı bu düzen Mayıs ayındaki emeklilik reformuyla hayat bulacak. Bu verdiğim örnekler sadece birkaç emekli maaşının aldığı maaş ortalamasına göre yapılacak zamlar. Tabii ki diğer zamları da tahmin edersiniz. Çünkü buradaki vermek istediğimiz mesaj bu metrahtaki maaşların artık hak ettiği düzene gelmesi. Yani Mayıs ayında emeklinin yüzü gülecek. Mayıs ayında intibak gelecek değerli izleyenler. Değerli izleyenler, yoğun bir şekilde ve önemli bir şekilde yapılan bu çalışmaları önemsemeliyiz. Ve bunun sonucunda emeklinin alacağı maaşı önemsemeliyiz. 1300, 1500 ve 1800 TL alan bu emekliler tabii ki bu ortalama, bu güzel adıma, bu intibaka ihtiyacı vardı. Özellikle 1300 TL alan bir emeklinin 1024 TL gibi bir intibakla karşılaşması tamamen üzüntüsünün sona ermesi demek. Çünkü asgari ücret seviyesinde en tabandan alan bir ücretin artık kendisinin de oluştuğunu görmesi emekliliğin hüviyetini kurtaracak. Emeklilik maaşının gerçekten uhdesini kurtaracak. Çünkü emekliler bu maaşla geçinemiyor. 1300 TL alan bir emekli ne yapabilir? Kira mı versin, yol parası mı versin, alışveriş mi yapsın, faturaları mı ödesin, çocuklarına mı destek olsun? Ne yapsın değerli izleyenler, ne yapsın? Önemli olan bu çabaların, bu emeklerin sonuca ulaşması. Önemli olan bu emeklerin Mayıs ayında bir an önce şekillenmesi. İşte önemli olan bu.
Ve böylece çok yeni ve çok güçlü yarınlara tabii ki adım atmamız. Her zaman, her yerde bu güçlü adımlarla daha güçlüye ulaşmanın tabii ki heyecanı içerisindeyiz. Ve sonunda da bu gerçekleşecek. Evet değerli izleyenler, artık start zamanıdır. Artık sonuca ulaşma zamanıdır. Artık emekliler için hatırı sayılır, yoksulluk sınırının altında kalmayan, en tabandan ücret alan bir emekçiler için bu sınıfa geçme zamanıdır. Evet değerli izleyenler, çok ama çok önemli. Hakkaniyetli ve önemli. Evet değerli izleyenler, bu adımlar ve bu çalışmalar hepimizin önemli bir isteği, önemli bir çabası ve önemli bir görüntüsü. Evet değerli arkadaşlar, sizlerden isteğim 1300 TL alan, 1500 TL alan, 1800 TL alan emekliler için çok yeni bir dönemin başlangıcının start almasıdır. Ve bu adımlarla birlikte sonuçlara ulaşan adımlarımızın olmasıdır. Evet değerli izleyenler, 1300 TL alan, 1500, 1600, 1700, 1800 TL alan bu emeklilerin daha iyi şartlarda olması hepimizin gayesi ve isteği olmalıdır. Güçlü bir şekilde emeklilerin daha iyi şartlarda ulaşımı bizler için temel gayedir. Yani burada vermek istediğim mesaj Mayıs ayındaki emeklilerin intibaktan alacağı paydır. Yani eğer asgari ücrete bu konuda endekslemeye en düşük emekli maaşını asgari ücret seviyesine getirmek isteyen hükümetin bu konudaki adımı netleştiği takdirde tablo bu şekilde olacaktır. Mayıs ayına çok fazla kalmamıştır. Mayıs ayında emekliye çok ama çok önemli bir flash hamle, flash bir artış ve flash bir destek imkanı oluşacaktır. Yani emeklinin bu yönde önü açılacak ve güçlü yarınlara daha güçlü koşacaktır emekli. Emekli çabalamıştır, emekli gayret etmiştir. Ama emekli sonunda hak ettiğini beklemektedir. Emekli istediğini beklemektedir. İşte değerli izleyenler, yepyeni bir dönemde, yepyeni çalışmalarla güçlü yarınlara koşmanın zamanı gelmiştir, geçmektedir.
Değerli izleyenler, önemli bir yayına ve önemli bir konuya bu yayında temas ettim. Hepinizden isteğim güçlü bir şekilde bizlere destek olmanız. Ve bunun sonucunda daha güçlü yarınlara ve önemli bir artışla bu güçlü yarınları oluşturma adına koşturmalıyız. Hepinizden bu konuda bana destek olduğunuz için teşekkür ediyorum. İnşallah daha güzel, daha güzel ve faydalı konularda buluşmak üzere. Kanalıma abone olmayı ve videoma beğeni atmayı unutmayın. Kazanan biz olacağız. Kazanan emekçiler olacak. Kazanan Türkiye olacak. Teşekkürler ilginize.